Hayat Bilgisi sayfa elli üç. Aşağıdaki soruları yanıtlayalım. bir. Oyun oynamanın amacı sizce ne olmalıdır? Arkadaşlarımızla eğlenceli vakit geçirmek, kurallara uymayı öğrenmek. Soru iki. Oyun oynarken uymamız gereken kurallar nelerdir? Kuralları kendimize göre değiştirmemeli, her oyunu kuralına göre oynamalıyız. Takım arkadaşlarımızla işbirliği içinde olmalıyız. Oyun arkadaşlarımıza karşı adil davranmalıyız. Arkadaşlarımıza zarar verebilecek davranışlardan kaçınmalıyız. Arkadaşlarımızla nezaket ifadeleri kullanarak konuşmalıyız. Oyunu kazanmak kadar kaybetmenin de doğal olduğunu bilmeliyiz. Oyunu kazanırken elbette sevineceğiz. Ancak bu sevincimizi abartmadan göstermenin uygun olacağını bilmeliyiz. Oyunu kaybedersek öfkelenmemeliyiz. Rakip takımı tebrik edebilmeliyiz. Soru üç. Oyun sonunda rakiplerinize karşı nasıl davranmalısınız? Rakibinizi incitecek sözlerden kaçınmalısınız. Başarısını tebrik edebilmelisiniz. Eda'nın açıklamasındaki noktalı yere yazılabilecek ifadelerin başındaki kutucuğu işaretleyiniz. Bakalım çocuklar, Eda'nın cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangileri uygun olacak? Okulda arkadaşlarımızla oynarken arkadaşlarımıza zarar verebilecek davranışlardan kaçınmalıyız. Okulda arkadaşlarımızla oynarken kuralları isteğimize göre değiştirmekten kaçınmalıyız. Okulda arkadaşlarımızla oynarken arkadaşlarımızla alay etmekten kaçınmalıyız. Okulda arkadaşlarımızla oynarken kaba davranışlar sergilemekten kaçınmalıyız. Okulda arkadaşlarımızla oynarken mızıkçılık yapmaktan kaçınmalıyız.